Evet, e, sevgili öğrencilerimiz, bugün bitki korumaya giriş ve deontoloji dersinin e, birinci bölümünü vereceğim sizlere. Sisteme e, online olarak derslerimizi yükledik. Bir de ek videolar çekerek haftalarımıza yüklemeye e, devam edeceğiz inşallah. Bugünkü e, dersimizde tabii ben kendimi tanıtayım önce. Profesör Doktor Durdane Yanar, Tokat Gaziosmanpaşa Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bitki Koruma Bölümünde öğretim üyesi olarak çalışmaktayım. Ee, ve ünvanım Profesör Doktor. Ee, bu sene atandım profesörlük kadroma. bin dokuz yüz doksan sekiz yılından beri öğretim görevlisi olarak başladığım dönemden itibaren e, bu sene itibariyle de profesörlük kadrosunu aldım. Entomoloji ve akaroloji alanında çalışmalar yürütmekteyim. üç dört yıldır bu dersi ben vermekteyim. Tabii dersimize başlarken birinci sınıf öğrencilerimiz birinci dönemde değerlerimiz adı altında bir ders aldılar. Sayın Bölüm Başkanımız Profesör Doktor Yusuf Yanar Hoca'dan. Ve bu dönemde bitki korumaya giriş ve deontoloji dersini de ben vermekteyim. Bölümümüz Tokat Gaziosmanpaşa Üniversitesi Ziraat Fakültesi içerisinde tam doluluk oranına sahip bölümlerden birisi. Tabii e, bu derse başlarken öncelikle bölümümüzün e, üniversitede sayfamızda da olmakta olan bilgilerin üzerinden geçerek başlamak istiyorum dersimize. Ve bu derste bölümümüzün tarihçesi, misyonu, vizyonu, öğrencilerimiz mezun olduğunda hangi alanlarda çalışabiliyorlar, bunlarla ilgili bilgiler vereceğim. Ve bölümde akademik kadromuzla ilgili bilgiler vererek dersimi sonlandıracağım.
Tabii e, Gaziosmanpaşa Üniversitesi daha önceden hani e, Tokat'ı yoktu başında, bu sene eklendi. Ziraat Fakültesi Bitki Koruma Bölümü lisans eğitimine bin dokuz yüz doksan yılında başlamıştır. Ve bugün Ziraat Mühendisliği programına bağlı Bitki Koruma Alt Program olarak o günden bugüne eğitimini ve gelişimini sürdürmektedir. Bitki Koruma Bölümü, bitkisel üretimde ekonomik kayıplara neden olan zararlılar, hastalık etmenleri ve yabancı otların tanılanması, biyolojik ve ekolojik özelliklerinin belirlenmesi, bunların bitkilerle ve birbirleriyle etkileşimi ve ilişkileri yanında bunlarla mekanik, kültürel, fiziksel, kimyasal ve biyolojik savaşım konularında eğitim, öğretim ve araştırma yapılan bir bölümdür. Bölümün entomoloji ve fitopatoloji olmak üzere iki ana bilim dalı bulunmaktadır. Bölümün eğitim dili Türkçedir. Fakat e, lisansüstü eğitimde şu an uluslararası öğrencilerimiz var. İngilizce eğitimde vermekteyiz. Entomoloji ve fitopatoloji ana bilim dallarında yüksek lisans ve doktora programları yürütülmektedir. Bölümün misyonu: ülkenin özellikle geniş bir bitkisel üretim yelpazesine sahip, bölgenin bitki koruma sorunlarının çözümüne yönelik çağdaş bilgi ile donatılmış, deneyimli, araştırma ve sorun çözme yeteneği kazandırılmış, çevresine önderlik yapabilecek yapıda elemanlar yetiştirmek, ülke ve bölgenin bitkisel üretim sorunlarına yönelik yeni tekniklerle donanımlı araştırmalar ve bunlardan elde edilen bulguların üreticiye yayımına yönelik araştırmalar yapmak, bu sorunların çözümüne katkı koyacak elemanlar yetiştirmek, bunlara ek olarak uluslararası anlamda temel ve uygulamalı çalışmalar yapmaktır. Bölümün vizyonu, Bitki Koruma Bölümünün en önemli amacı alanında ulusal ve uluslararası bilim dünyası ile örgütsel bağlarını geliştirmiş, eğitim ve öğretimde çağın gerçeklerini kavramış, kurumsal kimliğini kazanmış güçlü bir birim olmaktır. Bu çerçevede ulusal ve uluslararası seviyede projelerle araştırma yapan, eğitim öğretimde ileri teknoloji geliştirme projelerine katılan, yetiştirdiği elemanlarına çağdaş yöntemlerle sorun çözme becerisi kazandıran, mezunlarını yurt içinde olduğu kadar uluslararası düzeyde de mesleğini yürütebilen elemanlar olarak yetiştiren bir bölüm olmak. Sonuç olarak ulusal ve uluslararası seviyede üniversitelerin bitki koruma bölümleri ile eşdeğer araştırma yapabilen, eğitim verebilen, yetiştirdiği elemanlarla çözüm üretebilen, milli ekonomiye katkı sağlayan bir kurum kimliği kazanmak. Tabii bu vizyonlarımız arasında yurt dışına açılmak da var değerli öğrencilerim. Mesela İran'da Tebriz Üniversitesi ile geçen yaz bir Mevlana Anlaşması imzalandı ve YÖK'te de onaylandı. Bu anlaşma kapsamında öğrenci, lisansüstü öğrenci değişimi yapabileceğiz. Erasmus çerçevesinde ben aynı zamanda bölümümüzün Erasmus koordinatörüyüm ve öğrencilerimizi yurt dışına göndermekteyiz. Öğretim üyelerimiz de zaman zaman bu Erasmus değişimlerden faydalanmakta ve bilim ve görgülerini artırmaktadır. Bölüm olanaklarımız herboloji, fitopatoloji ve entomoloji araştırma laboratuvarlarının yanında bir de öğrenci uygulama laboratuvarı bulunmaktadır. Ayrıca bölümümüzün sorumluluğunda dekanlığa bağlı ve çoğunlukla öğrencilerinin ya da bölümün verdiği servis derslerinin uygulamalarının yapıldığı bir adet mikroskop laboratuvarı bulunmaktadır. Bölüme ait laboratuvarlarda araştırma amaçlı ışık ve stereo mikroskoplar, otoklav, steril kabin, bitki büyütme kabinleri, inkübatör, etüv, çalkalayıcı, santrifüj cihazı gibi araştırma altyapısında gerekli olan cihazlarımız mevcuttur. Yine klimatize edilmiş, gerektiğinde kullanılabilen klima odaları, ayrıca bölümümüz elemanlarının da disiplin olarak katıldığı değişik projelerden yaptırılan dekanlık ortak kullanımında seralar ve bölüme ait on dekar araştırma arazisi bulunmaktadır. Peki bu bölüme gelen öğrencilerimizin çalışma alanları nelerdir? Tabii bu öğrencilerimizin, şu an bize gelmiş öğrencilerimizin geleceği görmeleri açısından da önemli. Fakat son yıllarda, yani bu beni gerçekten bir e, hoca olarak çok mutlu ediyor. Öğrencilerimizin severek ve isteyerek bu bölümü yazdığını görüyorum. Yani tesadüfen hiçbir bilgisi olmadan bölümü yazan yok.
Çünkü e, bu kovid on dokuz salgınından önce tabii derslerimizi yüz yüz, yüz yüze yapmaktaydık. Ve bu dersin başlangıcında ben genelde öğrencilerime teker teker bu bölüme isteyerek mi geldiler, hangi sırada yerleştiler, o bilgileri genelde alırım. Gelecek için hedefleri neler? Ve son sınıfa geldiklerinde de tekrar girdiğim derslerde bu geri bildirimleri alırım. Acaba o zaman birinci sınıftayken ne düşünüyordu? Son sınıfta hedeflerinde bir değişiklik var mı? Neler düşünüyor? Bu bölümde neler kazandı? Çünkü bu geri bildirimlerin bizim kendimizi geliştirmemiz için ve öğrencilerimize faydalı olabilmemiz için önemli olduğunu düşünmekteyim. Evet, mezun olan öğrencilerin çalışma alanları Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı bünyesindeki bütün kurumlar, Tarım İl Müdürlüğü, Bitki Koruma Şube Müdürlüğü, iç karantina dahil, karantina müdürlükleri, dış karantina ve ihraç ithal edilen ürünler, araştırma enstitüleri, Bölge Zirai Mücadele Merkez Araştırma Enstitüleri, Narenciye Araştırma Enstitüsü, Tarımsal Araştırma Enstitüleri, üniversitelerde öğretim üyeliği. Tabii buraya kadar olan kısmı devlet sektörü. Fakat özellikle bizim bitki koruma bölümü mezunlarının özelde de çok güzel iş avantajları var. Zirai ilaç firmaları, Bayer, Hektaş, Dow Elanco, B A S F, Altın Tarım, Koruma Tarım, Cansa, Syngenta gibi ilaç firmalarında gerek e, idari kadroda gerekse uygulamada arazide çalışma imkanları mevcut. Tohum üretim şirketleri, böcek üretim şirketleri, tabii son yıllarda biyolojik mücadele önemli. Özellikle tüketicilerimizin sofrasına daha az kimyasal ilaç kullanılmış ürün getirmek bizim hedefimiz. Ve biyolojik mücadele dediğimizde bu nedir? Parazitoid ve predatörlerin kullanılarak e, zararlıların ekonomik zarar eşiğinin altında tutulması. Genelde bir yanlış algı var. Kimyasal mücadele yaptığımızda biz kesinlikle zararlıları tamamen yok edemeyiz. Çünkü ilaçlara karşı dayanıklılık kazanmış bireyler muhakkak ki canlı kalacaktır. Bizim bitki korumadaki hedefimiz zararlıları ekonomik zarar eşiğinin altında tutmaktır.
Bu amaçla biz e, tabii Tarım Orman Köy İşleri Bakanlığı'nın tavsiyeleri, teknik talimatlar tavsiyeleri doğrultusunda zararlılar ekonomik zarar eşiğinin üzerine çıktığında kimyasal mücadele uygularız ve ekonomik zarar eşiğinin altına indiğindeki dönemlerde bu uygulamaları yapmayız. Veya entegre mücadele dediğimiz kimyasal mücadele, biyolojik mücadele, fiziksel mücadele, kültürel mücadele gibi, biyoteknik mücadele gibi yöntemleri bir arada kullanırız. Ee, ve bu, bu net bu entegre mücadele çalışmaları sonucunda tüketicimize daha sağlıklı, daha az kimyasal ilaç kullanılmış ürünleri sofralarına sunabiliriz. Tabii diğer bir iş alanı ilaçlama şirketleri ve çevre sağlığı ilaçlaması. Çevre sağlığı ilaçlaması genelde tabii e, Sağlık Bakanlığı'na bağlı olarak yürüyor. Fakat bizim ziraat mühendisi arkadaşlarımız da Sağlık Bakanlığı'nın açtığı sınavlara başvurarak, kurslara tabi olarak bu halk sağlığı ilaçlamalarında mesul müdürlük sertifikası alabiliyorlar. Çünkü e, biliyoruz fırınlarda, hastanelerde, işletmelerde bu e, böceklerle, farelerle, kemirgenlerle mücadele, kene mücadelesi, bunlar önemli konular ve iş kaynağı olarak da getirisi e, yüksek olan iş kaynakları. Tarımsal danışmanlık şirketleri, tabii günümüzde bu tarımsal danışmanlık önemli hale geldi. Çünkü e, tüketicilerimiz e, tabii sağlıklı ürünler onlara sunmak durumundayız ve ilaç kalıntıları ile ilgili denetimler Tarım Orman Köy İşleri Bakanlığımızın Gıda Kontrol Laboratuvarları tarafından sıkı bir şekilde denetlenmekte. Tabii üreticiler uygun ilacı uygun dozda uygun zamanda kullanmaları gerekiyor. Fakat bunu her zaman doğru yapamıyorlar veya ilaçlama ile hasat arasında bırakılması gereken sürelere uyulması gerekiyor. O yüzden tarımsal danışmanlar üreticilere bu şekilde danışmanlık hizmeti sunarak hem bir gelir kaynağı elde ediyorlar hem de üreticilerimiz ilaçları yerinde, zamanında ve uygun olarak kullanabiliyorlar. Önümüzdeki yıllarda da bu tarımsal danışmanların sayısının artacağını ümit ediyoruz.
Özel çiftlikler ve seralarda iş olanağı. Tabii artık üreticilik sadece hani önceden köyde yaşayan herkese sorduğunda ben çiftçiyim derdi. Artık öyle bir kavram yok. Geniş alanlarda veya özel tekniklerle, mesela örtü altı yetiştiriciliği Türkiye'nin hemen her tarafında yayılmış durumda. Özel idare, valiliklerin özel idareleri destekler vermekteler örtü altı üretim için. Ve tabii e, buralarda bilinçli üreticilik yapmak gerekiyor. Bu buralarda da gene e, veya işte sertifikalı tohum üreten birimler, fidanlıklarda ziraat mühendislerimizin çalışma imkanları var. Ve zirai ilaç bayi açmak. Bunun için bayilik belgesi almaları gerekiyor. Mezun olan arkadaşlarımız bakanlığın açtığı sınavlara giriyorlar ve gerekli notları aldıktan sonra da ilaç bayileri açabiliyorlar. Tabii bunlar e, önümüzdeki yıllarda genetik ıslah çalışmaları olsun, dayanıklılık bitkilere, hastalık ve zararlılara karşı dayanıklılık kazandırmalarla ilgili çalışmalar olsun. Bunlarda da gene ziraat mühendislerimizin önü açık. Şimdi bizim bölümümüzdeki hocalarımızı, bölüm akademik kadromuz ne durumda? Bu özellikle tabii hem e, hocalarımızı öğrencilerimizin tanıması açısından önemli, hem de e, bu videolarımız YouTube'da yayınlanacağı için önümüzdeki yıllarda Tokat Gaziosmanpaşa Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bitki Koruma Bölümünü tercih edecek öğrencilerimiz için iyi bir bilgilendirme olacağı kanaatindeyim. Bölüm Başkanımız Profesör Doktor Yusuf Yanar, yüksek lisans ve doktorasını Amerika'da yaptı, Ohio State Üniversitesi'nde ve doksan yedide ülkemize dönerek o gün bugündür bölümümüzde hizmet vermekte. Doçent Doktor Turgut Atay, burada listede ismi, ünvanı eksik yazılmış. Ee, bu genç arkadaşımız entomoloji alanında çalışmakta ve bölüm başkan yardımcılarımızdan birisi kendisi. Tachinidae Diptera takımında Tachinidae familyası, bu parazitoid böcekleri içeren grup. Onlar üzerinde çalışmakta. Coleoptera takım üzerinde sistematik çalışmaları bulunmakta. Aynı zamanda entomopatojen funguslarla ilgili de beraber çalışmalar yürütmekteyiz kendisiyle.
Ve e, yüksek lisans ve doktorasını bölümümüzde Profesör Doktor Kenan Kara Hoca'nın danışmanlığında bitirmiştir arkadaşımız. Yani e, birinci nesilden ikinci nesile artık bölümümüz meyvelerini vermeye başlamıştır. Diğer bölüm başkan yardımcımız Doktor öğretim üyesi Sabriye Belgüzar. Sabriye Belgüzar hocamız bakteriyoloji alanında yüksek lisans ve doktorasını Profesör Doktor Yusuf Yanar hocanın danışmanlığında tamamlamıştır. Ve şu an bölümümüzde bakteriyoloji alanında çalışmalar yürütmektedir ve bakteriyoloji yani bitki bakteri hastalıkları ile ilgili derslere girmektedir. Bizim tabii iki ana bilim dalından oluştuğundan bahsetmiştik bölümümüzün. Fitopatoloji ana bilim dalı ve entomoloji ana bilim dalı. Fitopatoloji ana bilim dalında hem herboloji yani yabancı otlar, bitkilere zararlı olan yabancı otlarla ilgili çalışmalar yürütülmektedir. Hem de fitopatoloji yani bitki fungal hastalıkları, bitki bakteri hastalıkları ve bitki virüs hastalıkları ile ilgili çalışmalar yürütmektedir. Anabilim dalı başkanımız Profesör Doktor İzzet Kadıoğlu Hoca'dır. Herboloji yani yabancı otlarla ilgili biyolojik mücadelesine yönelik yabancı otların kimyasal mücadeleyle kontrolüne yönelik çalışmalar yürütmektedir hocamız. E, Profesör Doktor Yusuf Yanar Hoca biraz önce de bahsetmiştim bölüm başkanı olarak e, ismini söylediğimde. Mikoloji, bitki fungal hastalıkları üzerinde çalışmalar yürütmektedir. E, Doktor öğretim üyesi Sabriye Belgüzar hocamız biraz önce de bahsettiğim gibi bakteriyoloji konusunda çalışmalar yürütmektedir. Doktor öğretim üyesi Şerife Tep Topkaya hocamız bitki virüs hastalıklarında çalışmaktadır. otuz beşinci maddeye göre doktorasını Profesör Doktor Filiz Ertunç hocanın danışmanlığında bitirmiştir ve sonradan bölümümüze dönerek bölümümüzde görevine devam etmektedir. Araştırma görevlisi Bahadır Şin arkadaşımız herboloji alanında e, doktorasını yapmaktadır. Doktorasını doktora danışmanı Profesör Doktor İzzet Kadıoğlu'dur. Doktor öğretim üyesi Ünal Asav. Bu arkadaşımız yeni katıldı aramıza. O yüzden henüz resmi yok tabloda. Herboloji alanında doktorasını ve yüksek lisansını Profesör Doktor İzzet Kadıoğlu danışmanlığında tamamlamıştır.
Ee, uzun süre Ankara Merkez Zirai Mücadele Araştırma Enstitüsü'nde çalışmıştır ve bir ay kadar oluyor bölümümüzde görevine başlamıştır. Kendisine başarılar diliyoruz ve aramıza katılmıştır. Araştırma görevlisi Funda Memişoğlu, mikoloji alanında çalışmaktadır. Entomopatojen funguslar üzerinde çalışmalar yürütmektedir. Danışmanlığını Profesör Doktor Yusuf Yanar Hoca yapmaktadır. Entomoloji anabilim dalına geldiğimizde anabilim dalı başkanımız Profesör Doktor Halit Çam Hoca'dır. Hymenoptera takımındaki parazitoidler üzerinde uzmandır ve bölümümüzde entomoloji derslerine girmektedir. Profesör Doktor Kenan Kara hocamız entomoloji alanında çalışmaktadır. Diptera takımı Tachinidae familyası üzerinde çalışmalarını yürütmektedir. Profesör Doktor İlker Kepenekçi, İlker hocamız nematoloji alanında çalışmalar yürütmektedir. Ee, ve beş yılı aşkın süredir bölümümüzde hizmetine devam etmektedir. Ee, ben kendimle ilgili dersin başında söylemiştim. Durdane Yanar, akaroloji alanında çalışmalar yürütmekteyim. Bitki zararlısı akarlar, predatör akarlar, akarların biyolojik mücadelesinde predatör akarların kullanımı, entomopatojen funguslar, entomopatojen fungusların kırmızı örümceklere etkisi ve kırmızı örümceklerin kontrolünde kullanımına yönelik çalışmalar yapmaktayız. Entomopatojen funguslarla ilgili çalışmaları Profesör Doktor Yusuf Yanar hocamla beraber yürütmekteyiz. Çünkü orada ben e, böceklerle ilgili test kısımlarını yapmaktayım. Yusuf hocamız da funguslarla ilgili kısımlarında yardımcı olmakta. Lisans üstü öğrencilerimizle çalışmalarımıza devam etmekteyiz. Ve gönlümü akarlarla mücadelede biyolojik mücadeleye koymuş birisiyim. İnşallah bu konuda da bilim camiasına faydalı olabiliriz, üreticilerimize faydalı olabiliriz. Tabii bölümde ders vermenin yanı sıra lisansüstü öğrenci yetiştirmek bizim hedefimiz. Bunun yanında Tokat bir tarım bölgesi. Her türlü meyve ve sebzenin yetiştirildiği, örtü altı üreticiliğin de yaygın olarak yapıldığı bir yer. Bu arada e, İl Özel İdaresi'ne, Tokat İl Özel İdaresi'ne teşekkürlerimizi belirtmek istiyoruz. Tokat ilinde Bu iyi tarım uygulamalarının yaygınlaştırılmasına yönelik biyolojik mücadele konusunda, bu entomopatojen fungusların uygulamaya aktarılabilirliği konusunda, bağlarda gülleci bulamacının kullanımı ve bunun e, mildiyö ve külleme hastalıklarının ve bağ yaprak uyuzunun önlenmesinde Profesör Doktor Yusuf Hocam'la e, ve Bahçe Bitkileri bölümünden Profesör Doktor Rüstem Cangi Hocam, Doçent Doktor Adem Yağcı Hocam ve Profesör Doktor Naif Gebeloğlu Hocam'la disiplinler arası çalışmalar yürütmekteyiz. Üreticiye e, uygulamaya yönelik bilgiler aktarmaktayız. E, bunlar tabii bizi mutlu etmekte. Yani öğrencilerimize faydalı olmanın yanı sıra üreticilerimize bu uygulamaları da tanıtmanın önemli olduğu kanaatindeyim. Doktor öğretim üyesi Ayşe Yeşilayer, akaroloji konusunda çalışmalar yapmakta arkadaşımız. Ee, Doçent Doktor Turgut Atay'dan bahsettik. Ee, bu arkadaşımız da entomoloji alanında uygulamalı ve sistematik çalışmalar yürütmekte. Doktor öğretim üyesi Tarık Balkan. Bu arkadaşımız e, Profesör Doktor Kenan Kara Hoca danışmanlığında çalışmalarını tamamladı. Ve e, tabii dayanıklılık önemli bir problem. Direnç konusunda çalışmalar yürüttü. Yani kimyasal ilaçlara direnç oluşumu konusunda, direnç mekanizmaları konusunda çalışmalarını yürüttü. E, ve e, bu sene doktorasını tamamlayarak e, doktor öğretim üyesi kadrosuna atandı ve çalışmalarına devam etmektedir. Gördüğünüz üzere bölümümüzde çok güzel bir ekip var. Entomoloji, fitopatolojinin farklı alanları, nematoloji alanında uzmanlaşmış hocalarımız var. Özellikle genç arkadaşlarımız lisansüstü çalışmalarına yönlendirilirken de zaten bunlara bölümümüzdeki hocalarımız güzel bir planlama yaparak bakteriyoloji konusunda, viroloji konusunda, direnç konusunda arkadaşlarımızın yetişmesine katkı sağlamışlardır. Ve bu anlamda e, emeği geçen tüm hocalarımıza burada teşekkürü borç bilirim. Bölümümüz ilk kurulduğunda, yani bin dokuz yüz doksan yılında Profesör Doktor Ahmet Çıtır, Profesör Doktor Miktat Doğanlar hocamız, Profesör Doktor Zeki Özer hocamız buradaydılar. Ve onların da bölümümüze çok büyük katkıları oldu. Ben e, Profesör Doktor Ahmet Çıtır danışmanlığında yüksek lisansımı tamamladım. Doktoramı Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi'nde Profesör Doktor Osman Ecevit danışmanlığında bitirdim doktora akaroloji konusunda.
Ve e, tabii burada e, hocalarımızdan e, sa, e, yaşayanlara sağlık, afiyetler diliyoruz. Profesör Doktor Zeki Özer hocamız yabancı otlara çok gönlünü koymuş bir hocamızdı. Rahmetli oldu. Onun da mekanı cennet olsun diyoruz burada katkılarından dolayı. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. İlerleyen zamanlarda bu videoların ikincisi, üçüncüsü ve diğerleri de gelecek arkadaşlar. Online sistemde e, bu etik kavramı, ziraat mühendislerinin yetkileri, Atatürk'ün Türk tarımına katkıları ve bunlarla ilgili diğer e, sunuları, diğer ders notlarını sistemden online olarak yükledik. Bugünkü videoyla veya online yüklediğim derslerle ilgili herhangi bir sorunuz olursa sistemden bana yazabilirsiniz. Ee, sorularınızı cevaplandırırız. Geriye dönüşlerimizi yaparız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.